Merhaba arkadaşlar, keyfiniz bol olsun. Benim keyfim yerinde. Az önce de e, bağlama çaldım, biraz müzikle uğraştım. Şimdi tekrar çiçeklerle uğraşmaya başladım. E, ve çiçekleri gezerken süs narımın nar verdiğini fark ettim. Şöyle göstereyim size yakından. İşte burada tomurcuklanmış hep, bakın çiçekleri görüyor musunuz? Şurada var, burada var, burada var, e, tepede var, daha, daha da var ya, daha gelenler var, şurada var, bakın. Başka nerede var? Aa, burada var. Maşallah, maşallah her yerde var. Ee, arkadaşlar bunu ilk diktiğimde e, geçen seneydi. Şu kadarcık bir şeydi, küçücüktü. Şimdi tabii büyüdü. Çok büyümedi ama yine bakın elim kadar. E, büyüdü ama nar vermeye de e, başlıyor. Ya bunları böyle görünce o kadar çok seviniyorum ki. E, sizi de sevindiren böyle çiçekleriniz, bitkileriniz olsun arkadaşlar. Sağlıkla büyüsünler, meyvelerini versinler, çiçeklerini açsınlar inşallah. Bunlar bizim huzur kaynaklarımız. Ee, sizinle de paylaşmak istedim. Şurada da bir tane sukulent var. Dünkü videoda da yayınlamıştım hatta. E, hatta bu sedum da olabilir demiştim ki sedum gibi geliyor bana. Hiç sukulent demeyeyim ben buna, bir sedum türü. Çiçeği açtığında göreceğiz. Bu bir dal kırılmıştı. Ben bunu e, diktim ve tuttu geçen hafta. E, burada da bu büyümeye devam ediyor. Kardeş kardeş narla birlikte. Evet arkadaşlar, keyifli günler diliyorum size. Bol çiçekli günleriniz olsun. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.